Güzel Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Yusuf Bey, söz sizin. Saygıdeğer Orjanlılar, geçen dönemde de bu özel güvenlik konusu gündeme gelmişti. İstanbul'daki bir sitede denetim kurulu üyeliği yaptım. Bir bin lira, bir milyon. Aylık bir milyon. Dolayısıyla yılda on iki milyonluk bir değerle birinci derecede yapmamız gereken donanıma sahip değiliz. Bilgisayar ağımız, telefonlarımız, ihata duvarlarımız, çitlerimiz yeterli olmadığı sürece bu on sekiz kişi bizim evdeki hırsızı yakalayamaz. Yakalasa da bir şey yapamaz. Dolayısıyla boşa atılacak da paramız yok. Teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Yasin Bey.
Selam, ne haber? On numara.
Ben de bu konuda birkaç görüş ve önerimi sunmak istiyorum.
Yetiştim, koşturarak geldim.
Orjanlar bu güvenlik konusunda her zaman gündemde. Sahilde konuşuluyor, her yerde konuşuluyor. Anladığımız kadarıyla bizim istediğimiz şekilde bir güvenlik sağlanamayacak. Ali Bey'in konuşmasından bunu anladım. Orjanlar şöyle bir şey istiyor.
Pilav güzel mi?
Buraya kesinlikle yabancı biri girmesin. Biz faydalanalım. İşte nahoş olaylarla karşılaşmayalım. İşte demirbaşlarımız zarar görmesin, masalarımız zarar görmesin. Ama bunun yüzde yüz sağlanabileceği gözükmemekte. Benim önerim şu: görebilir miyiz? Ne oluyor? Nasıl bir güvenlik oluyor? Maliyet de düşer. En azından görmüş oluruz diye düşünüyorum. Yani şey olarak benim önerim bu. Bu da kabul edilmezse şöyle bir önerim var. Ee, artık iş yönetime düşüyor. Diğer giriş kapısını biz kontrol altına alabilirsek, yani içeriye girişleri, arabayla içeriye girişi müsaade etmezsek, yönetimin önündeki o gördüğünüz otopark alanına kardeşim girebilirsin ama aracını buraya koyacaksın, kimliğini bırakacaksın. Git sahilden mi, dört yüz on dörtten mi, havuzdan mı, nereden yararlanacaksan yararlan. Ama biz araç almıyoruz içeriye.
Gibi bir caydırıcı bir etki olabilir diye bir düşüncem var. Belki girişleri azaltabiliriz böylece. Biraz daha rahat edebiliriz. Çünkü Orjan'ın diğer e, denizimiz çok iyi değil. İnsanlar burayı niye çok tercih ediyor? Bedava olduğu için. Her şeyden bedava faydalanabildikleri için buraya geliyorlar. Burada bir takım zorlaştırmalar olursa hiç kimse, bu kalanların sayısı burada üç yüz, dört yüz, beş yüz kişi. E, diğer bütün e, üyelerin çoğu Temmuz-Ağustos ayında geliyor. Bence e, onların da istekleri e, şey yapılmalı, maliyetler düşürülebilir. E, konuyu daha da uzatmak istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler. Mustafa Bey, Mustafa Kılıç.
Tüm Orjanlıları saygıyla selamlıyorum. Ee, ben emekli Deniz Kurmay Yarbay. Ee, bu konuya geçmeden önce kısaca e, güvenlikle ilgili görevlerimden bahsetmek istiyorum. Üç yıl boyunca sahil güvenlikte çalıştım. Daha sonra kurmay çıktıktan sonra istihbarat ve istihbarata karşı koyma ve güvenlik şube müdürlüğünde üç yıl sırayla çalışırken bana verilen görev çerçevesinde bir karargah güvenlik yönergesi yazdım ve bu donanma komutanlığı
Biraz mikrofona yaklaşır mısınız efendim? Mikrofona yaklaşabilir misiniz biraz?
donanma komutanlığı birliklerinde bu yönergenin uygulanmasını sağladım. Ve de e, daha sonra e, emekliye ayrıldıktan sonra da iki yıl boyunca, iki sezon boyunca pardon, e, Halikarnas'ta güvenlik müdürlüğü yaptım. Yani turizmi, güvenliği iyi bilirim. Ve aşağı yukarı iki bin dört yılından beri de Orjan'da çalışıyorum. Ve bu konuyu çok iyi etüt eden ve çok araştıran, yani deniz, denizde çalışırken de bütün her gördüğüm yerde güvenlik sistemini inceleyen bir şahsiyet olarak karşınızdayım. Ve bu siteyi incelediğimde yani şöyle bir sonuç var. E, bu sitede etkin bir gözetleme sistemi olmadan, etkin bir gözetleme sistemi olmadan güvenliğin zerresini sağlamak mümkün değildir. Çünkü her tarafınız delik deşik, açık. Tel örgüleriniz, deniziniz, sahiliniz, kapılarınız, her tarafınız açık. Bu yüzden öncelikle merkeze bağlı tüm siteyi kapsayacak şekilde etkin bir gözetleme sistemi kurmak lazım.
Bu sistem aynı zamanda kayıt da sağlar size. Olay çıktı veya herhangi bir vukuat oldu. Çünkü herkese her an müdahale edemezsiniz. on sekiz kişiyle buraları dolu askeri birlik yapamazsınız Sayın Albayım.
Bana bir tane ayırın bakalım.
Bir timle olaya müdahale edersiniz ve olayı zapturapt altına alırsınız. Bu hem ekonomik olarak size kolaylık sağlar hem de e,
Kim var orada ya? Nerede yakışıklılar?
Huzurlarınıza geldim. Ee, çok yeni bir teklif aldık ee, Ataşehir'de beş katlı apartmana. Ee, yirmi iki bin sekiz yüz lirayla yirmi sekiz bin lira arasında.
Hadi ya, bir tane oldu.
Ya geçen sene iki yüz elli liraya geçmedi mi?
Teşekkür ederim. Peki, çok teşekkür ederim.
iki yüz elliye geçmedi ya.
Dokuzuncu madde kabul edilmedi.
Oy birliğiyle, oy birliğiyle. Oy birliğiyle kabul edilmedi.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Oy birliğiyle.
Oy bir.
Tekrar merhaba Orjan dostlar. Yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptığım süre içerisinde bu konuyu İstanbul'da Sayın Vecihi Koçer de çok özür dilerim, bir saniyenizi rica edeyim. Arkadaşlar işini bitirsin. Kusura bakmayın, kaldığım yerden devam edeceğim. Dediğim gibi bu konuyu İstanbul'da belli firmalarla yüz yüze görüşmelerde bulundum. Aynı şekilde Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vecihi Koçer Bey de Ankara'da belli firmayla yüz yüze görüşmeler yapmıştır. Her ikimizin de her iki, her ikimizin de ulaşmış olduğu nokta manyetik kireç önleyici cihazını Orjan'daki su kulesinin çıkışına koyduğumuz takdirde hiçbir fayda sağlamayacağıdır. Nedenine gelince, Manyetik kireç önleyici sudaki kireci minimize ederek, iyonlara ayırarak devamını sağlamaktadır. Fakat bu mesafe sekiz ila on metre arasında sınırlıdır. Şayet minimize ettiğiniz kireç su boruları vasıtasıyla sekiz ila on metreden fazla yol alır ise bu kireçler tekrar bir araya gelip yine kaldıkları yerden devam etmektedirler. Dolayısıyla tavsiyeler şudur: herkesin bağımsız olarak kendi ev girişine mini manyetik kireç önleyici takmasıdır. Bu şekilde yaklaşık yüzde doksan, yüzde seksen, yüzde doksana kadar verim alabilirsiniz. Çünkü sistemin çalışma mesafesi sekiz ila on metredir. Yine bu konuyla ilgili, bilmiyorum şu an genel kurulda mıdır bu arkadaş? Buradaysa lütfen yardımcı olsun. Değilse de bu konu hakkında verdiği bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu değerli üyemiz bu sistemler üzerine ticaret yapan bir kişiydi. Bize gelip bu konunun teferruatını anlattığında yakın bir zaman önce şunu önerdi. Siz satın alacağınız sistemin çıkışındaki kireç oranını ölçünüz. Bir de en uzaktaki mesafedeki suyun kireç oranını ölçünüz. Eğer meydana gelecek, gelebilecek olan değer aynı ise bu sistemi hemen satın alınız. Ama göreceksiniz ki bu değeri orada asla bulamayacaksınız. Bu birinci öneriydi. Sudaki kireci önlemenin ikinci bir yolu, yolu daha var. Bu da başka bir sistem kurmak suretiyle, yani reçineli bir sistem kurmak suretiyle sudaki kireci ve aynı zamanda istenmeyen mineralleri, maddeleri filtre etme imkanına sahipsiniz. Ama bunun bir dezavantajı var. Şöyle ki bu sistem iki adet tüpten çalışıyor, tüple çalışıyor. Bu tüplerin içerisinde reçine mevcuttur. Reçine marifetiyle suyu kirecinden ayırıyor ve size tertemiz bir suyu su kulesine gönderebiliyorsunuz. Fakat bu sistemin belli periyotlarda kendini yıkaması söz konusu. İçindeki reçine ve biriktirmiş olduğu kiri yıkamak suretiyle kendisini yenileyen bir sistem. Dolayısıyla çok fazla su sarfiyatının söz konusu.
Bu reçine için yaklaşık araştırma yaptığım dönemlerde maliyeti yüz yirmi beş bin lira civarındaydı. Bu reçineli sistemin iki adet tüpten oluşuyor ve içinde reçine var. Bu reçinelerin yaklaşık ömrü beş yılla sınırlı. beş yıl sonunda reçineyi değiştirmek mecburiyetindesiniz. Yine Ocak-Şubat aylarındaki rakam ile bu reçinenin maliyeti yirmi sekiz bin lira idi. Yani beş yıl sonra bu reçineyi değiştirdiğinizde o günkü kurla ne kadar maliyeti varsa bu kadar parayı ödeyeceksiniz. Ama sistemi kurduğunuz takdirde kireci yaklaşık yüzde seksen yüzde doksan oranında sıfırlama imkanınız var. Ama dezavantajını asla unutmamamız lazım. Çünkü su çok kıymetlidir. Biz bu suyu sistemi yıkayarak boşa atma hakkımız asla yoktur. Dolayısıyla kireç önleyici konusundaki sizlere naçizane fikrim şudur. Herkes kendi evine bağımsız bir şekilde manyetik kireç önleyici taktırdığı takdirde iyi sonuçlar elde edebilir. Onun haricinde yapılacak olan her tür yatırım maalesef ve maalesef uzmanların ve bu konuyla ilgili firmaların söylediği gibi boşa yapılacak olan bir masraftır. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.